Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Benim Bursa'dan aldığım daha iriydi. Bu kemiksiz bıçağı. Ben bununla kurban kesiyordum. Ama bu pazar, geçtiğimiz pazar günü kemik, daha doğrusu ne diyelim, ön paça ve arka paça açarken bayağı bir yamuldu. Çok uzun çünkü. Şimdi onu kısaltacağım. Kısalttıktan sonra da bir de işte macera dediğimiz şeylerimiz var ya, yeni yeni şeyler deniyoruz. Bu araba pasta cilası. Şurada 3 tane daha bıçağım var. Bu hafta çalıştığım. O bıçakların da kesimlerde ve yüzümde şey yaptık. Denedik. Tekrar elden geçireceğiz. Elden geçirirken de şu pasta cilaya bakacağım. Ne yapıyor? Bıçakta ne sonuç veriyor? Bu tamamen bugün gerçekleştireceğimiz bir deney olacak. Sonucunu ben de bilmiyorum. Şimdi videoyu kesiyorum. Bıçağı kısaltayım. Sizin değerli vaktinizi almayayım. Bilahare bileme işleminde görüşmek üzere. Evet. Çok sevdiğim ama ucu yamulan kemiksiz bıçağımın boyunu kısalttım. Ucunu biraz çevirdim. Şimdi yaprak zımparada bileyeceğim. Burada bir dostumuz makas ve falçatasını gönderdi. Bunu da bir dene bakalım dedi. Kendisi E ile kestirememiş. Kundura tamircisi İsmail abim. İnşallah onun istediği gibi bileriz. Ama ben sadece bir bıçakla sizin vaktinizi alacağım. Hem bunu bileyeceğim, hem de bir araba pastası süreceğim üzerine. Bakalım üzerindeki çizikleri aldırabileceğiz mi? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bıçağımızın ağzı da açıldı. Biraz ucunda oyalanmamın sebebi düşürmüştüm. Keskin hatları düzgün hale getirebilmek için. Şu an itibariyle hiçbir şey olmazsa kuzu bıçağı oldu denilebilir. Şimdi fırça bu tarafta. Bunun üzerine fırçaya girmeden önce Bu araçlarda kullanılan pasta cila var. Bir onu deneyeceğim. Bakalım ne performans verecek. Böylelikle iyi bir şey olursa sizinle de hem görmüş hem paylaşmış olacağım sevgili dostlar. Böyle bir tutam üzerine, her iki tarafına da bir tutam yedirdim. Bakalım fırçada temiz bir iş çıkartacak mı? Şöyle çevireyim. Fırçayı da görelim inşallah. Valla. Evet dostlar. Polisaja da vurduk. Hani bir şey görmek istiyorsak evet bir işe yarıyor ama beklentilerimizi yüksek tutacaksak bayağı bir uğraşacağız. Ben hem videoyu uzun tutmama adına hem de kısa vadede ne iş görüyor adına şey yaptım. Evet, üzerindeki siyahlığı alıyor gerçekten ama çizik çıkartmaysa derin çiziklerde çok faydalı değil. Ama bıçağın genel yüzeyindeki parlatmayı yapıyor, yani bilginiz olsun. Diğer bıçaklar için sizin değerli zamanınızı almayayım. Bunu da böylelikle denemiş olduk. Elinde olan deneyebilir. Farklı şekilde de deneyebilir. Evet, ben de bir parlatma oldu gerçekten. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.